Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün Emin'le beraber ve sizlerle biraz Brexit'i konuşacağız. İngiltere'nin, Birleşik Krallığı'nın Avrupa Birliği'nden çıkışını konuşacağız. Umarım hepimizi ilgilendiren farklı konularla ilgili bu şekilde sohbet halinde, bilgiye dayalı sohbetlerin, konuşmaların bir ilki olacak bu. Emin çok uzun zamandır hem kişisel ilgisinden dolayı hem de iş bağlantılarından dolayı Brexit konusunda kafa yoruyor. Dolayısıyla birlikte bence bu akşam çok değerli, çok hayatta kullanılabilir bilgilere ulaşacağız. Emin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bence direkt konuya girelim.
Tamam.
Çokça konuşuldu, çokça yazıldı Brexit. Ama kim tam olarak çıkıyor Avrupa Birliği'nden? Yani Birleşik Krallık dendi, İngiltere dendi, Büyük Britanya dendi. Kim çıkıyor Avrupa Birliği'nden?
Evet, biz genelde İngiltere olarak kısaltıyoruz belki ama aslında ülkenin ismi Birleşik Krallık. İngiltere onun bir parçası. Burada bir grafikte gösterebileceğimiz gibi oynat Uğur'cum. Birleşik Krallık dediğimiz İngiltere, İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda, Serbest İrlanda hariç.
Yani dolayısıyla yapılan referandum aslında bu dört ülke diyeyim şimdilik.
Oylamayı yapanlar, evet, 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 onları ilgilendiriyor ve bunların içinden birazdan sonuçlarda da konuşacağız.
Onları ilgilendiriyor, değil mi?
Bu sonucu sevmeyenler de var çok net bir şekilde.
Aynen. Peki şimdi tamam, çıkıyorlar Avrupa Birliği'nden ama çıkmak tam olarak ne demek? Ya da neden çıkıyorlar tam olarak?
Şimdi biraz geçmişe dönecek olursak Avrupa Birliği önce metal birliği olarak başlıyor. Daha sonra gittikçe hem ülkeler ülke sayısı olarak hem de birliğin kapsamı olaraktan genişliyor. Bu genişleme sırasında bazı ülkeler, özellikle Fransa ve Almanya daha sıkı bir birlikten yanalar. İngiltere veya Birleşik Krallık ise daha serbest bir birlikten yana. Dolayısıyla Euro ortak para birimi çıktığı zaman Birleşik Krallık bunun dışında kalıyor.
Hı hı hı.
Schengen sınırları belirlendiği zaman Schengen Anlaşması'nın dışında kalıyor. Birlikte oldukları konular beraber vergi toplama ve harcama, malların ve hizmetlerin ve insanların serbest dolaşımı ve bununla ilgili çeşitli kanunlar.
Yani dolayısıyla biz Avrupa Birliği'ni düşündüğümüzde işte para birliği olsun, ne bileyim serbest dolaşım olsun, o şekilde bakmıyor Birleşik Krallık bu işe, değil mi? Yani özel özel olarak serbest dolaşımı konuşuyor. Hatta kampanya sırasında galiba insanları böyle dışarıdan birilerinin gelmesiyle tehdit ediyorlardı. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Tabii iki tane konu çok kullanılıyor bu kampanya sırasında. Bir tanesi dışarıdan gelenler. Çünkü İngiltere net olarak içeri göç alıyor Avrupa Birliği'nden.
Hı hı hı.
Birinci konu dışarıdan gelenlerin orada oturan oranın sahipleri olduğunu kabul eden insanları işlerinden etmesi.
Öbürü de oraya Avrupa Birliği'ne verilen ve birçoklarının düşüncesine göre hakkı alınmayan vergiler. Bunlar çok kullanılan, hatta yalan yanlış bilgilerle basında da gördüğümüz iki tane önemli konu.
Hı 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 hı. Peki şimdi şunu görüyoruz. Referandumdan bir gün sonra sterlin böyle 30 yıllık en düşük seviyelerine kadar geriledi. Dolayısıyla hem İngiltere'yi hem de Avrupa Birliği'nin geri kalanını çok temelden etkileyen bir karardı bu. Nereden geldi İngiltere bu noktaya? Veya Birleşik Krallık bu noktaya nereden geldi? Neden böyle bir şeyi oylamak gereği duydu?
Yani baştan beri zaten her zaman biraz gevşek birlik isteyen bir ülkeydi. Fakat dünyada çok, artık son 15 senede çok net olarak gördüğümüz küreselleşme sonucunda Birleşik Krallık içinde de bazı gelir dağılım bozuklukları oluştu. Bu serbest dolaşımdan ve serbest mal akışından dolayı bazı insanlar işlerinden oldular ve hükümetler bu insanlara gerekli destekleri veya yeniden verilmesi gereken eğitimleri vermediler. Bunun sonucunda İngiltere'de geleneksel olarak gördüğümüz İşçi Partisi ve Muhafazakar Parti haricindeki diğer partiler kuvvetlendiler. Özellikle UKIP denilen Bağımsız İngiltere, Bağımsız Birleşik Krallık Partisi.
Hı hı hı.
Ve bu iki parti oy kaybetmeye başladılar. İki büyük parti.
Hı hı.
Bu oy kaybetme sonucunda değişik refleksler oldu. Muhafazakar Parti ki 2015 seçimlerini kazanmıştı. Refleks olarak o kaybettiği oylardaki oylarda oy kaybettiği kitleleri kazanmak için çeşitli sözlerde bulundu. Bir tanesi ben gideceğim, Cameron'ın söylediği Avrupa Birliği'yle pazarlık yapacağım ve daha iyi şartlar alacağım idi.
Hı hı hı.
Gitti Avrupa Birliği'nde pazarlığını yaptı. Daha iyi şartları aldı. Pazarlık sırasında Avrupa Birliği'ni tehdit etti. Biz çıkarız, ona göre biz çıkarsak dağılır burası dedi. Ve bunları alıp döndü. Onun kafasındaki plan muhtemelen bu şekilde döndükten sonra bakın ben istediğimi aldım, artık çıkmamıza gerek kalmadı ama ben size söz vermiştim. Referandum yine de yapacağız dedi ve bu referandumu kaybedeceğini düşünmedi.
Yani seçim vaatlerin arkasında durdu diyebiliriz, değil mi?
Durdu tabii, durdu.
Seçim öncesinde insanlara söz verdiği şeylerin arkasında durdu.
Evet.
Ne olursa olsun, riski ne olursa olsun.
Evet, aynen öyle. Fakat parti içinde de birazcık böyle okul kavgaları var. Yani bir tarafta Cameron varken öbür tarafta Boris Johnson vardı o sırada. Bunlar ortaokul, lise, üniversite arkadaşı iki kişi. Çok detaylı magazini bilmiyoruz ama yani belki aralarındaki geçmişten gelen husumetlerden ne bileyim muhtemelen Boris Johnson dövmüştür Cameron'ı bir yerde bir futbol maçında. Ondan dolayı olan gıcıklıklarından bile olabilir. Yolları ayırdılar ki Boris Johnson 3-4 ay öncesine kadar Avrupa Birliği'nden ayrılmayı savunan birisi değildi. O da bunu bir fırsat olarak gördü ve çok başarılı bir kampanya yaparaktan oy getirdi. Daha sonra sonuç çıktı. Sonucu birçok insan bence başta Cameron beklemiyordu.
Hı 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 hı.
Ben hiç beklemiyordum. Ben bayağı bir rezil oldum çünkü çok iddialı konuştum herkese. Kesinlikle böyle bir şey olması söz konusu olur diye.
Tabii tabii bir sürü insan bir sürü iddialar kaybetti. Yani böyle çok da İngiltere politikasına hakim insanlar değil.
Evet.
Bir sürü iddialar kaybettiler.
Evet.
Beklenmeyen bir sonuç çıktı. Ertesi sabah zaten Cameron istifa etti. Boris Johnson kendi çıkacağını zannederken o da bütün bu kampanya sırasında kendisine destek veren Gove tarafından sırtından bıçaklandı. Onun üzerine Gove ben de bunu yapamayacağım dedi. Sonunda Theresa May kaldı. Herhalde bir sonraki başbakan o olacak.
Öyle gözüküyor. Bugün seçildi zaten galiba bildiğim kadarıyla.
Evet, yani başka aday kalmadı zaten.
Aynen.
Sonuçta seçilmiş oldu. Onun da ne yapacağı şu anda belirsiz.
Peki kim karar verdi? Yani bu çok çok temel bir şey. Birleşik Krallık halkı hakikaten bu oylamaya hak ettiği ilgiyi gösterdi mi?
Yani daha önce demin konuştuğumuz gibi burada çok kullanılan ve İngiltere'deki özgür basının da yaptığı bazı yalan haberler vardı. Yani biz Türkiye'de mesela bizim gördüğümüz örnek 12.7 milyon Türk İngiltere'ye dolacak diye haber yaptılar. Bunun sebebi de o zaman bizim Avrupa Birliği'yle yapmış olduğumuz bu Schengen pazarlıklarıydı. Yani sanki Türkiye Schengen'e dahil olsa bütün 12.7'de nereden çıktı tam bilmiyorum, herhalde işsiz sayısından falan filan hesaplanan bir şeydi.
Hı hı.
12.7 milyon Türk Schengen ülkelerine gidecekti olsa bile İngiltere'ye zaten gelemeyecekti ama bunu bilmelerine rağmen İngiliz basınının bir kısmı bunu manşetten koydu ve insanlar aman 12.7 milyon Türk gelirse biz ne yapacağız diye korkmaya başladı. Öbür taraftan biz haftada 350 milyon pound Avrupa Birliği'ne ödüyoruz. Bu para yüzünden bizim sağlık sistemimiz çöktü dediler. Ve seçimden bir gün sonra bunu diyen kişi Nigel Farage birazcık utangaç bir şekilde gülümseyerekten yok aslında tam da öyle dememiştim falan deyip istifa etti. Yani özgür basının ve bazı politikacıların oy verenleri çok ciddi şekilde kandırmasını da gördük.
Yani dolayısıyla aslında ben senin söylediklerinde iki tane şey duyuyorum. Bir tanesi yani milyonlarca hayatı etkileyecek. Sadece Birleşik Krallık içinde oy veren insanların değil, Avrupa Birliği'nin içinde veya Türkiye gibi Avrupa Birliği'ne bir noktada dahil olmak isteyen ülkeleri de etkileyecek çok kritik bir karar. Referandum gibi bir süreçte, yani o kadar kompleks bir karar, bir evet hayır oyuna tabi tutulduğu zaman aslında hiç beklenmedik sonuçlar ortaya çıkabiliyor, değil mi? Burada basının etkisi çok kritik dedin.
Tabii.
Yani bir tanesi basının orada etkisi çok kritik. İkincisi de liderlerin bu işi nasıl yönettiği, yani söylediğinin ötesinde nasıl bir kampanya yürüttüğü, yalanla dolanla da olsa insanları etkileyebilecek güce ulaştığı noktada gerçekten o evet hayır kararında çok farklı yerlere ülkeye götürebileceği sonucu çıkıyor herhalde ortaya, değil mi?
Evet, tabii öyle oldu. Yani evet tamam çıkalım diye konuşuldu ama çıkmanın ne olduğu konuşulmadı. Yani çıkmanın tanımı yok ortada.
Bugün bile yok herhalde, değil mi? Yani bugün mesela süreç nasıl işleyecek?
Hala yok ve hala pazarlık edilecek.
Haftaya İngiltere çıkıyor mu Avrupa Birliği'nden, öyle sorayım.
Şimdi İngiltere'nin çıkması için önce ben çıkmak istiyorum demesi gerekiyor Avrupa Birliği'ne. Bu da o 50. madde denilen şimdiye kadar hiç kimse çıkmadığı için Avrupa Birliği'nde kullanılmayan o maddenin kullanılması demek oluyor. Onu demeyi şu anda geciktiriyorlar. Öncelikle Muhafazakar Parti ki baştaki parti şu anda o, iktidardaki parti.
Görev değişimini tamamlayacak, Theresa May gelecek. Ondan sonra bir süre sonra ne zaman bilmiyoruz, biz çıkıyoruz diyecek. Ondan sonra saat işlemeye başlayacak. 2 yılları var çıkmak için. Bu 2 yılın uzaması da bütün ülkelerin birden bir kararıyla olacak bir şey. Biraz zor. Bu 2 yıl boyunca pazarlıklar yapılacak. Ondan sonra ne olacağını bilmiyoruz. Belki yeni şartlar ortaya gelecek. Yeni şartlarla bir daha referandum yapacaklar veya belki bir daha seçime gitmek zorunda kalacaklar. Hiçbir şey belli değil. Dediğin gibi bu kadar insanın hayatını etkileyen bir şey bir anda birkaç liderin kaprisi ve yanlış hesapları sonucunda bizi buraya getirdi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de değinmediğimiz bir konu daha var. Oy veren kesimler.
Şimdi oraya gelecektim. Yani bu kadar insanın hayatını sonuçta bu soru demek ki farklı şekilde etkileyecek. Yani bir coğrafi olarak baktığımız zaman, yani oy verenlerin dağılımına baktığımız zaman Birleşik Krallığın farklı kesimlerin farklı şekillerde ve çok böyle siyah beyaz farklı şekillerde oy kullandığını görüyoruz.
Evet.
Belki haritada da görürüz birazdan. Bununla ilgili söylemek istediğin şeyler var mı?
Evet tabii yani bak oy dağılımına baktığımız zaman, sonuçların dağılımına baktığımız zaman birkaç şey görüyoruz. Bir tanesi İskoçya mesela çok net bir şekilde çıkmak istemiyorum diyor. Dolayısıyla daha önce yapmış oldukları Birleşik Krallık'tan çıkalım referandumunu tekrarlama ihtimalleri var. Çünkü biz çıkmak istemiyorduk, bizi çıkardınız diyebiliyorlar. Kuzey İrlanda aynı şekilde çıkmak istemiyor. Kuzey İrlanda'yla Serbest İrlanda arasında şu anda sınır yok. Eğer Avrupa Birliği'nden çıkarsa İngiltere oraya sınır çekilecek tekrardan yıllar sonra ve onların Kuzey İrlanda ve İngiltere arasındaki yıllarca süren terörle de hatırladığımız neredeyse ki iç savaşın bitmesinin sonucunda ortaya çıkan bazı kararlar geriye gelinecek.
Tabii. Ve onlarca yıl sürdü sonuçlandırılması ve belli bir noktaya gelmesi.
Tabii. Bir de yaş durumu var. Oy verenlerin yaşlarına baktığımız zaman görüyoruz ki yaşı daha geçkin, daha olgun seçmenler çıkmak istiyorlar. Genç seçmenler kalmak istiyorlar.
Aynen yani beni en çok etkileyen oydu mesela.
Çok net bir ayrım var orada.
Sonuçta bu kararla en çok yaşayacak insanlar adına, yani gençler adına bu kararla en az yaşayacak olan insanlar bambaşka bir karar verdi.
Tabii şu anda yani seçimden beri 2413 tane ayrılma isteyen, ayrılmaya öğren kişi öldü.
Bir acayip bir şey bence.
Hatta şimdi bir tane daha ölmüş olabilir.
Bu gerçek bir sayı mı abi?
15 oldu.
Var mı öyle bir şey?
Yok sallıyorum tabii de yani bunlar gerçekler.
<laughs>
Yani böyle bir durum var. Tabii orada başka bir felsefi tartışmaya giriyoruz. Kim karar vermesi lazım? Yaşlılar da şey diyebilir her zaman. Yani hepimizin gördüğü tartışma.
Tabii.
Ben daha tecrübeliyim, siz gençsiniz, bir şey görmediniz de diyebilirler tabii ama
Yani günün sonunda iş aslında şuraya geliyor. Ben en azından şunu çıkartıyorum. Bu kadar farklı hayatı, bu kadar fazla hayatı, bu kadar farklı açılardan etkileyebilecek bir kararı siz çok da net koymadan ortaya bir referanduma götürdüğünüzde ve evet veya hayır sonucuna getirdiğinizde istisnasız hiç kimseyi memnun etmeyen bir karar, bir sonuç çıkabiliyor ortaya. Yani şu an İngiltere'ye baktığımız zaman çünkü ne ayrılalım diyenleri ne de kalalım diyenleri memnun eden bir tablo yok ortada.
evet aynen öyle.
Bilmiyorum ne dersin?
Yok üstelik tabii şimdi de öyle. Üstelik bu pazarlıklar sonucunda olmayacaktı zaten. Pazarlıklarda ayrılmak isteyenlerin istediklerinin çıkmayacağı net. Dolayısıyla oy verenler diyecek ki ben buna oy vermiştim. Benim oy verdiğim şeyi siz bana sağlayamadınız. Avrupa Birliği Burada birazcık Birleşik Krallığı dövmek istiyor tabiri caizse. Çünkü kötü örnek. Onlar çıkarsa başkaları da çıkacak. Şimdiden çeşitli ülkelerde, Hollanda'da, Fransa'da, İtalya'da ayrılalım veya Euro'dan çıkalım diye ortaya çıkan liderler oldu. Dolayısıyla eğer İngiltere veya Birleşik Krallık ayrılırsa çok sert bir şekilde ayırmak istiyorlar ki ders olsun diye.
Aynen.
Ama onda nasıl olacağı belli değil. Çünkü o şekilde ayrılmayı ben ayrılalım diyenlerin bile isteyeceğini zannetmiyorum. Yani İngiltere ekonomisine çok ciddi bir darbe olacaktır.
Tabii.
Onun olmasını istemeyecekler. Dolayısıyla tam böyle bir iki ucu pis değnek durumu, işte deli kuyuya taş atmış durumu falan çeşitli şekillerde söyleyebileceğimiz bir içinden çıkılmaz şeyin içindeyiz.
Aynen. Aynen. Yani doğru kurgulanmamış süreçler veya hatta belli noktalarda kişisel ihtiraslarla veya kişisel çıkarlarla belli şekilde yönlendirilmiş süreçler İngiltere gibi aslında demokrasinin beşiği olan ve çok kuvvetli olan, ekonomik olarak, sosyal olarak çok kuvvetli olan bir toplumu bile bu şekilde içinden çıkılmaz durumlara getirebiliyor. Bunların riski gerçekten çok büyük. Hal öyle gösteriyor ki önümüzdeki aylarda bu Brexit ile ilgili bir sürü şey daha netleşecek. En azından insanların kafasında bizleri etkileyecek konularla ilgili de birçok konu çok netleşecek. Ama sürecin yönetimiyle ilgili, özellikle referandum süreci, bunun içinde liderlerin rolü ve basının rolüyle ilgili çok önemli dersler var. Bence bunları bayağı net konuştuk bu akşam. Ben umuyorum bundan sonra başka konularla ilgili de yine hepimizi doğrudan etkileyecek, kısa vadede uzun vadede etkileyecek başka konularla ilgili de aynı bu şekilde aydınlatıcı, bu şekilde keyifli sohbetlere yine birlikte başlarız. Çok sağ ol geldiğin için Emin. Sağ ol.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Herkese takip ettiğiniz için çok teşekkürler. Bizler buralarda olacağız. Ben gazeteciyim diye bir hashtag dolaşıyor. Bizler gazeteci değiliz. Ama elimizden geldiği kadar her zaman bilgi sahibi olduktan sonra fikir sahibi olmak ilkesinin arkasında durmaya çalışacağız. Bu akşam Brexit'i konuştuk. Bundan sonra lütfen bizlerle paylaşın. Sizce neyi konuşmalıyız? Neyi kimlerle konuşmalıyız? Çünkü bizim doğru bilgiye ulaşmamızı başkaları sağlamıyorsa eğer, bizler bunu sağlarız. Bugüne kadar her konuda ve her alanda yaptığımız gibi. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, teşekkürler.